Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta çift hesaplaşma bölümünde karanlık geçit haritasında oynayacağım arkadaşlar. Şu şekilde haritamız. Brock karakteriyle oynayacağım. Çok güzel maçlar çıkartacağımdan eminim. Direkt oynamaya geçiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, hemen şöyle başlayalım. Hadi bakalım. Sen alttaki yüke git. Güzel. Adamda can falan kalmadı. Yalnız herkes vurdu adama. Çok iyisin dostum. Yardımın için teşekkür ederiz. Yükü bize aldırdın. Gelin bakalım, gelin bakalım. Bu arada şurada kimse var mı? Boş. Belki de birileri vardır ama bilmiyorum yani. Of abi canım bitti ya. Vallahi ben dedim öldüm herhalde. Ölsem çok zoruma giderdi yalnız ya. Bayağı yüküm var çünkü 5 yük. Gayet iyi. Abi ben, ya bu yıldız gücü çok fena ya. Çık artık, çık çık. 2 saattir duruyorsun abi. Bizimkisine bakar mısınız? Duruyor duruyor. Ben kapışırken çıksa o adamı kesebilirdik aslında. Ben tek başıma olduğum için telaş ettim. Kesemedim yani, vuramadım. Devam edelim. Çok güzel iki yük. Sen hemen şu yüke git. Oh, yarasın koçuma. Güzel. Sıkıştır lan oradan.
Oo, takım arkadaşı doğdu. Bakalım neymiş. Uf, Crow mu? Çok iyi kesemedi abi. Vallahi bizimkisi bir adam. Bizimkisi bir adam. Herhalde bizimkisinin yıldız gücü bir canla kurtulmaydı. O yüzden Crow'u kesebildi yani. Yoksa o kadar güçlü değildi bence. Zıplasam adam da tam tersine zıplayacak. O yüzden zıplayamıyorum. Of. Allah Allah. Bizimkisi çok iyi ya. Ölmüyor. O da öldü. Süper abi, süper. Bir sürede konuşamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Oyuna konsantre olmam lazımdı çünkü. Hemen devam edelim. Hadi bakayım. Devam edelim. Hadi bakayım. Nerede, altta yük var mı? Altta yük var aynen. Git al o yükü. Bakalım burada da bir yük var. Ha, gel roketçik gel. <laughs> Çok iyi. <laughs> Böyle çalarım işte. Daha doğrusu çalma değil abi. Bu zekice bir hamleydi. Vallahi canım da yok ha. Siz de işi biliyorsunuz. Nereye kaçıyorsun abi? Ben de peşindeyim kardeş.
Oh yarasın koçuma. 8 yük. Kimse yok. Hadi bakayım. Aa, en uçta. Kaçtı. <laughs> Abi çok iyi. Bizimkisi de daldı ortaya. Kesiyor. Yani ben de uzaktan uzaktan hallediyorum. Çok güzeldi. Hemen devam edelim. Hadi bakayım. Devam edelim. Çok iyi. Abi bu iki yüke niye geliyorsun sen ya? Ben ikisine birden vurabiliyorum. Güzel. Süpersin. Hop bu da gitti. Çok iyi. 9 yükümüz var şu anda, çift hesaplaşmaya kaldık. Yok artık, adam da çok güçlüymüş. Hop o da gitti. Süper abi. Çok iyiydi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir yük mü? Ha, iki yük. Çok az abi. Burada bazen 6 yük verdiği bile oluyor arkadaşlar. 6 yük ya ne demek. Güzel. Sanki şuralarda bir kıvılcım mıvılcım bir şeyler oldu gibime geldi. Bizimkisi nerede? Ha, adamlarla uğraşıyor. Hadi be abi. Öldürdüm.
Adamsın, adamsın. Bir takımı böylece götürdük yani bitirdik. Yine de çok yayılmamak lazım, ölmemek lazım yani. Vallahi canım azaldı. Uçtum oradan hemen. Bizimkisi ne öldü be. Hele ben bir kurşunlarım da olsun. 10 yüküm var ama yani sıkıntı. Sen bir öl abi. Sen kimsin? Sen kimsin? <laughs> Çok iyi abi ya. Çok iyi. Süper abi. 692. Hadi bakalım. Son elimiz bu. Çok iyi gidiyoruz yani.